Baba, süpernova nedir?
Süpernova büyük yıldızların yakıtlarını ta, e, bitirmesi sonucu patlamasından sonra oluşan olguya süpernova deniliyor. Büyük yıldızın ölümü yani.
Ve güneş bir süpernova olabilir mi?
Yok, Güneş çünkü süpernova olmak için küçüktür. Güneş orta çaplı bir yıldız. Süpernovalar e, büyük çaplı yıldızlardan oluşur. Güneş orta çaplı bir yıldız. Güneşin e, yakıtını, içindeki helyumu bitirmesi sonucu oluşacak olgu e, bir kızıldeve dönüşüyor. Bu kızıldev nitekim e, Kur'an'da da buna işaret ediliyor. Güneş bir tavan boyu yaklaştığı zaman. Bu kızıldev o kadar büyüyor ki dünyayı içine kaplayacak şekilde büyüyor. Çok büyüyor yani. Ondan sonra tekrar büzüşüyor ve bir e, hayatına e, bir siyah cüce olarak devam ediyor.
Ve bize gözle görüken bir süpernova var mı?
Gözle görünen, eğer hatırlarsan ben yazın sana göstermiştim. Orion takım yıldızı. Köyde ışık az olduğu için, daha doğrusu hiç ışık olmadığı için çok güzel görünüyor. Kürtçe'de ona komki seviyor derler. O Orion takım yıldızıdır. bin elli dört yılında patlamaya başladı. Nitekim baktığında küçük yıldızları görürsün orada. Süpernova demek bir nevi e, yıldız fabrikası da denilebilir süpernovalara. Küçük bebek yıldızlar, çünkü yeni yıldızlar oluşmaya başlıyor. Orion'un üstünde de yukarıdan az sağa baktığın zaman geçen teleskopla izledik, Betelgeuse yıldızı var. O da önümüzdeki yüz bin sene içerisinde muhtemelen patlayacak. O da bir süpernovaya dönüşecek. Bir yeni bir yıldız fabrikası oluşacak yani. Süpernova demek kısacası bu.